Biz iki tarafla da görüştüğümüzde açık ben istikrarı söyledim. Sayın Kılıçdaroğlu'na da söyledim. Nasıl yapacaksınız dedim. Bana tatmin edici bir cevap veremedi. Yani H D P'siz bir üstünlük olsaydı parlamentoda oturup yine düşünülürdü. Şimdi hem H D P'nin desteğine muhtaç olacaksınız parlamentoda, hem de hem de Cumhurbaşkanlığında, hem de üstünlük sağlamayacaksınız. E bir de Türk milliyetçileri gelin, biz beceremedik, bize koltuk çıkın, biz seçimi kazanalım. Yok böyle bir dünya yani.
Yani H D P ve Y S P'nin desteğiyle zaten matematik olarak bir üstünlük olmuyor. Yani
Zaten ona rağmen üstünlük olmuyor.
olmuyor, evet. Yani hepsi bir araya gelse de.
Gelse dahi yine bir üstünlük kurulamıyor. Dost acı söyler. Ben açık söylüyorum buradan. Siz, siz dersinize çalışmamışsınız. Siz vatandaşı ikna edememişsiniz. Siz istikrarın olmazsa olmazı parlamentoyu alamamışsınız. Bu saatten sonra hiç öyle linç etmeyle falan bu işler olmayacağını anlamak lazım. Yeri gelmişken bu linçle ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum.
Buyurun efendim.
Bakınız, e, Sayın Meral Akşener bir karar verdi. İçeride ne oldu bilmiyorum. Masadan kalktı. Aynı güruh nasıl bir lince uğrattı? Yani e, özel hayatından, yani şu an ağzıma alamayacağım bir sürü linçte bulundular Sayın Akşener'i. Ailesine kadar, kendisine kadar. Ya o kadar ağır, yani gazetecileri, köşe yazarları, sosyal medya fenomenleri, artistleri, bilmem kimleri, YouTuber'ları Sayın Akşener'i perişan ettiler. Yakışır mı ya bir kadına karşı yaptınız? Sayın Akşener geriye döndü. Aynı adamlar. Yani dün bunları söylememiş gibi hiç yüzleri kızarmadan bu defa övmeye başladılar. Sonra Sayın Muharrem İnce'ye dadandılar. Sayın Muharrem İnce'ye bütün aşağılık usullerle operasyon çekildi ve Sayın İnce bu sürecin dışına itildi. Hem de en aşağılık usullerle. Sayın İnce istifa ettikten sonra bu defa bize başladılar saldırmaya. Seçimin son üç günü olmazın kalmazın bize hakaretlerinde bulundular. İddialarda bulundular, ne bileyim bir sürü saçma sapan şeylerde bulundular. Hani ne oldu? Hangi pazarlığı yaptık? Hani biz pazarlıkçıydık? Hangi pazarlığı yaptık? Biz ilkelerimizi ortaya koyduk ve ilkeler bazında bir uzlaşma sağladık. O gün de bunu söylüyorduk, bugün de bunu söylüyoruz. Peki ne oldu? Şimdi tekrar başladılar. Niye? Biz onların dediğini yapmamışız diye. Bakınız, demokrasi için şu an FETÖ darbesi kadar tehlikelidir linç darbesinin.
Beğenmediklerini, rakip gördüklerini bir kitle oluşmuş, tamam mı? Türkiye'de bir kitle var ve bir e, sosyal medya darbesi planlıyorlar. Yani birini gözüne kestiriyorlar. Başlıyorlar onu linç etmeye, hakaret etmeye, küfür etmeye. İnsanları beni eleştirebilirsiniz. Benden aynı düşünmek zorunda değilsiniz. Ama bana, eşime, çocuklarıma bu, bu linç, bu küfür, bu hakaret nedir bu ya? Siz demokrasiyi böyle mi getireceksiniz? Allah korusun. Sizin ve sizin getireceğiniz demokrasiden Allah korusun. Böyle böyle bir linç kültürüyle demokrasi mi gelir bu ülkeye? Siz insanların kararına, tercihine saygı duymayacaksınız. Küfür edeceksiniz, hakaret edeceksiniz. Olmazın kalmazın lafını edeceksiniz. Kendisine, ailesine, şerefine, haysiyetine, çocuklarına. E, sonra da demokrasiden bahsedeceksiniz. Yok böyle bir şey.